Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir para kazandırma sistemiyle karşı karşıyayız. Adbox nokta me diye bir site. Peki bu site nasıl çalışıyor arkadaşlar? Bu Facebook'ta ee, paylaştığınız link üzerinden kayıt olanlar, oyun indirenler, Android'e oyun indirenler ee, şeklinde para kazandırıyor. Şöyle yayıncı ol dedikten sonra gördüğünüz gibi web siteniz olması gerekmiyor arkadaşlar. Facebook, Twitter, Google veya diğer uygulamalarınız olsa da yetiyor. Sayfana ve sitene ilan reklamı verebilirsin. Ee, tıklama başına para kazanıyorsunuz. Aynı Google AdWords gibi, AdSense gibi. Özel yayıncı ol, daha çok kazan. Ee, bunu yapabilmek için belli bir tıklama e, şeyine ulaşmanız lazım. Diyelim ki şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir hepsiburada nokta com'un reklamı var. Ee, bir de ismi duyulmamış bir reklam var. Tabi ismi duyulmadığı için daha az para öder. Yani tıklama başına üç kuruş öder. Ama siz sitede daha çok aktif olduğunuz için size dandik sitenin reklamını değil, hepsiburada nokta com'un reklamını koyar ve siz daha çok kazanırsınız. Ee, kolay kullanım, yayıncı paneliniz yediden yetmişe herkesi kolayca kullanıcı bir basittedir. Kesinlikle katılıyorum. Çok basit e, yapılmıştır. Ödemeler ay-, ayda iki kez yapılıyor. Onun da yirmi beşinde yapılıyor. Herhangi bir istek bulunmuyorsunuz. Hesabınız elli T L geçtiği anda belirlediğiniz PayPal hesabına e, otomatik olarak geliyor. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ödeme ayarını yaptıktan sonra bir daha ödeme sayfanıza bakmanıza gerekmiyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam e, arkadaşlar telefonla konuştuğum kadarıyla altı yüz T L falan kazanıyorsanız aylık size haftalık ödeme de yapabiliyor. Bu ayda iki kere mahsus bir şey. Zaten onun da yirmi beşinde yaptığı için haftada dört gün olabiliyor. Kurallar derken arkadaşlar artı on sekiz video, e, video siteleri olmaması gerekiyor. Basit kurallar. Bunları okumaya gerek yok. E, Facebook'tan para kazan, Twitter'dan para kazan, PayPal ve hava, ha, e, havale ücreti şey desteği var arkadaşlar. E, tabii siz PayPal'ı kullanırsanız daha iyi olur. Oradan çünkü internet üzerinden para çektiğiniz zaman komisyon almıyor ama havalede üç buçuk lira komisyon alıyor. E, referanstan para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlarınıza referans linkini verdiğiniz zaman arkadaşınıza e, bir buçuk T L para kazandırıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizden özel bir isteğim var. Ben de referans linkimi aşağı koyacağım. Referanstan kayıt olduğunuz zaman siz bir şey kaybetmiyorsunuz. Aksine ben, bana para kazandırıyorsunuz. Bundan önce paylaştığım dört videodan yaklaşık olarak bana her bir video başına yirmi yirmi beş lira bir para kazandırdınız. Normalde böyle bir para kazanmasam şu anda bunu çekmiş sizi bilgilendirmiş, bilgilendirmek istemem. Çünkü emeğimin karşılığını alamadıktan sonra niye böyle bir sistem yapayım? Ama teşekkür ediyorum yani emeğimin karşılığını verdiniz arkadaşlar. Burada da vereceğinize eminim. Çünkü referanstan kayıt olduğunuz zaman hiç kimse bir şey kaybetmiyor. Şimdi hemen kolay kayıt olalım. Kayıt sistemi çok kolay. İsim, e-posta, cep telefonu, şifre, şifre arkadaşlar. Çok basit. Ben zaten üye olduğum için giriş yapıya tıklıyorum.
Giriş yap diyorum arkasından. Sonra panelime giriş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada önemli olan şu. Diyor ki Android oyun diyor. Şunu kopyalıyoruz. Bunu arkadaşlarımıza gönderiyoruz. Facebook'ta paylaşıyoruz. Twitter'da paylaşıyoruz vesaire vesaire. Veya özel olarak arkadaşınıza diyorsunuz ki bunu indirin vesaire diye. Yükle. Bu öge tüm cihazlara uyumlu diyor. Tekrardan yükle diyorum. Hangi telefonuma yükleyeceğini soruyor. Ee, alttakini kullanmıyorum. Üsttekini. Ben bunu yükle dedikten sonra arkadaşlar ee, şuraya panelime yaklaşık olarak ee, önce bir yükle diyeyim. Evet, telefonumu açtığım zaman bu yüklemeye başlayacak arkadaşlar. Ee, ondan sonra kırk sekiz saat içinde arkadaşlar ee, şurada gördüğünüz gibi kırk sekiz saat içinde adminler tarafından e, onaylanacak, bakılacak. Bu kırk sekiz saat tabii ki mesai saatleri içinde, yani arkadaşlar aradan diyelim ki elli saat geçti. E, pazar günü yapmıştınız benim gibi. Ama e, pazartesi niye gelmedi para, niye salı günü gelmedi diye. Kesinlikle gelmeme gibi bir sorun yok arkadaşlar. Kontrol ediliyor. E, mesela ben şimdi bunu indirdim. Telefonumdan silip baştan indirdiğim zaman bu geçerli olmuyor. Çünkü gördüğünüz gibi burası Google Play sistemi. Şu anda bir tane mail üzerinden indirdim. Ee, şurada zaten referansı görüyorsunuz. Şu. Buradan bir şey aktarıyor. Oradan buraya aktarıyor. Yani yükle dediğim zaman da aynı sistemde buraya gidiyor. Ve bir daha bu Google Play hesabından bunu indiremiyorum. Ama başka telefonlardan indirebilirsiniz. bir T L'lik oyunu indirdim. Bunu arkadaşımın telefonuna yükledim. Annemin, babamın telefonuna yükledim. Kafadan dört lira para yaptı arkadaşlar. OK Plus zaten herkes bunu normal Google Play'den de indiriyor. Bunu da aynı şekilde şu şekilde koydum. O ara sayfaya yönlendirdi. O oradan Google'a yönlendirdi. Ben bunu buradan yükle dediğim zaman ki bu oyun zaten bir milyon fazla, bir milyon kişiden fazla yüklemesi vardı. Şu an yükleme sayısı göremiyorum ama şöyle bir bakayım. Ha, burada yazar. Bak beş milyon olmuş hatta. beş milyonla on milyon arası. Ben bir milyon demiştim. Bunu da yükle dediğim zaman elli kuruşluk bir kazanç elde edeceğim. Ee, daha demin dediğim gibi arkadaşlar, e, bu referans üzerinden üye olduğunuz zaman bir buçuk T L para kazandırıyorsunuz bana. Veya e, kendiniz siteye kayıt olduktan sonra bu linki vererek arkadaşlarınıza kendiniz de para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi üç kuruşluk, beş kuruşluk, bir T L'lik. İşte bu da büyük ihtimalle Google Play şeyidir. İndirme sitesidir. Ne yazıyor? üç G hatlar için geçerlidir diyor.
Bu açılmıyor. Büyük ihtimalle süresi doldu. Burada Facebook'ta sadece paylaşarak e, diyelim ki şunu paylaştınız arkadaşlar. Biriniz geldi, sadece şu siteye giriş yapa tıkladı. Bunu tıkladıktan sonra ki geçiş yapmadı. Çünkü ben kendi panelin I P'imden yaptığım için. E, yaptığı zaman direkt yüzde bir kuruşluk bir ücret kazanıyorum. Normalde arkadaşımın yapması lazım veya göndereceğim kişilerin. E, bunlar aktif kampanyalar arkadaşlar. Bir de önemli, çok kazandıran e, şeyler oluyor. E, sistemler oluyor. Bak şurada zaten gri reklamlar sadece sosyal medyada paylaşılıyor. Sarı reklamlar istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz diyor. Raporlara tıkladım. Buradan hangisi e, ne kadar kazandırdığını vesaire vesaire. Bak şu anda mesela bir tıklama diyor. Bunları ben kendim tıkladığım için büyük ihtimalle kazanç elde etmeyeceğim. Ki belki şu oyunu yükle dedim diye belki o da, yani emin değilim. Ee, belki kazandırabilir. Ödemeler konusunda arkadaşlar ödeme sistemi çok kolay. Ee, çünkü panel zaten çok kolay. Öyle karışık değil. Ödeme talep et dediğiniz zaman diyecek ki elli T L'yi erişince yapabilirsiniz. Normalde zaten ayın onunda yirmi beşinde yapıyor. Ee, burada ödemenizi, kaç para bakiyeniz olduğunu ve daha önceki işlemleri görebilirsiniz. Diğer yönden hesabım kısmına geldiniz. Ödeme ayarları dediniz. Buradan banka, e, banka adı, hesap numarası, I B A N, banka havalesi tercih ettiğim ödeme metodudur diyor. Bunu tabii ki e, isteğe bağlı ama PayPal daha iyi olur arkadaşlar. Alıcı adı mesela hemen ben şuradan kendi mailimi, PayPal adresimi paylaşmak istiyorum. PayPal güncelle dedim. Bunu güncelledikten sonra arkadaşlar daha ödeme paneliyle e, bir ilgim yok. Zaten telefonuma, yani daha doğrusu PayPal'a para geldiği zaman telefonunuza mesaj geliyor. Buradan yardım kısmına geldiğiniz zaman burada zaten e, bütün her şey görünüyor. Çoğulu tıklamalar kazanç olarak işlemez. Soru cevap şeklinde ip havuzu var mı? Hayır, hiçbir şekilde ip havuzu bulunmamaktadır. Hepsi var burada. Ödemeler ne zaman yapılıyor? Ayın yirmi beş ile on arasında on günde gönderir. Ödeme, e, ödeme talebi gerçekleştiğinde ödemenin ne zaman yapılacağı ta-, panelinizde görülür diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem gerçekten çok basit. Ee, öyle zor bir tarafı yok. Şöyle bir daha göstermek istiyorum. Alt tarafa e, referans linkimi bırakacağım arkadaşlar. Çünkü e, yaklaşık olarak iki tane daha video yükleyeceğim. Onlarda da referans sistemiyle kazanıyorum. Herhangi başka bir kazanç amacım yok. E, referanstan kazanabildiğim kadar kazanıyorum sizin sayenizde. E, ve bu konu hakkında da sizden teşekkür ediyorum size. Örnek veriyorum, şu sistem gördüğünüz gibi kod girerek yapılıyordu. Kaç tane referans var?
Yani aşağı doğru herkes bir şeyler kazandırmış bana. Onun karşılığında üç dolar gibi bir ücret almışım. Ya iki doksan beş, üç olduğu zaman parayı çekebiliyorum ki e, bugün ayın on üçü. Bakın gördüğünüz gibi iki işi daha kayıt olmuş. Her gün on, on ikisinde dört işi, on biri, onu, her gün birileri kayıt oluyor arkadaşlar. Bu da kanalın ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. Zaten yanındaki Stoloko'daki yorumlar video izlenme sayısından fazla. Bu yeni gelecek olan, e, videolarda da aynı performansı bekliyorum. Çünkü herkes yorumlarda yeni kazanma sistemlerini öğrenmek istiyor. Bu da onlardan biriydi arkadaşlar. Yukarıda zaten benim sekmelerde görmüşsünüzdür. Her şey kayıtlı. Şöyle. Buradan iki tane, üç tane daha paylaşmam gereken video var. Ee, zaten hafta içinde bunları da paylaşacağım. Ee, dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Emeğimin karşılığını verdiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.